Dostlar merhaba, Ferda İleri ben. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlar uzun süredir bir video çekemiyoruz. İşlerimizin yoğunluğuyla ilgili. Bugün sizlerle bu konut piyasasının son geldiği durumu bir özetleyeceğiz. Hani bu kiralar yükseldi, satılık ev fiyatları yükseldi, maliyetler yükseldi vesaire. Hepsinin üzerinden bir kısaca geçeceğiz. Şimdi dostlar daha önce bir yıl önce falan şeyden bahsediyordum ben. Fiyatlar yükselebilir diye, yükselecek diye. Bunun sebebi piyasada hakikaten stok kalmamıştı. Çok gayrimenkul uzmanı dediği gibi hani yapılan başvuru ruhsat sayısıyla ihtiyaç olan arasında ciddi bir makas var. Son 2-3 yıldır böyle. Bunun asıl sebeplerinden bir tanesi de 2018-2019'da gayrimenkul geliştiriciler, müteahhitlerin epey bir zorlanması, çoğunun sektörden çekilmesi vesaire bir sürü etken var. Bir de şu an biraz inşaat yapmaya yanaşmıyorlar. Sebebi de maliyeti öngöremiyorlar. Şimdi inşaata başladı, topraktan bir daire satacak ama <laughs> inşaatı ne kadar bitireceğini hesap edemiyor. Ne kadar bitirebilirim ben bu inşaatı diye. Böyle bir sıkıntı var. Yani malzeme fiyatı her geçen gün artıyor. Ya geçen yıl 250 lira olan demir, beton metreküpü şu an 1000 lirayı geçmiş vaziyette. Demir deseniz 16.000 civarı. Tabii bu maliyetler bugün yüksek ama yarına göre ucuz. Sebebi de son gelen sanayiye doğalgaz zammını 150 bütün maliyetleri yükseltecek tekrardan. Yani biz şu an konutu bugün yarına göre daha ucuz alıyoruz. Biz 6 ay, 8 ay sonra, 9 ay sonra çok farklı rakamları konuşabiliriz gayrimenkulde. Tabii bu bölge bölge değişebilir. Buna mütakiben de gayrimenkul fiyatı yükselince kiralar da yükseliyor otomatik olarak. Yani burada bazı sorular geliyor işte mülk sahipleri işte yanlış yapıyor da işte haksız kazanç oluyor da falan diye. Arkadaşlar ben de kirada oturan birisiyim. Ben şimdi bir şey diyemem yani hani mülk sahibi çünkü biz satarken gayrimenkulü çoğu şey için alıyor, yatırım için alıyor. Bunun belli bir amortisman, belli bir sürede amorti etmesi için alıyor. Ama ben bir şey diyemem yani. Gayrimenkul satan da belli bir maliyeti var. Ya basit bir örnek vereyim ben size. Yani İstanbul'un ya basit bir 2+1 dairenin şu an inşaat maliyeti 550 bin civarına geldi. Basit bir dairenin yani. Hani ben lüks falan demiyorum. Hatta bu daire maliyeti bu 550 bin arsa hariç. Bu İstanbul'un köşesine falan gidelim. 150 ile yaptı diyelim müteahhit. 550 de arsaya koyun. Oldu 1 milyon 100 bin lira 2+1 dairenin maliyeti. Paranın maliyeti hariç. Bunu kaç satması lazım? Üzerine 2 ay koyacak da satacak yani. Ne kadar satması? 1300, en az 1400 satması lazım ki ben iş yaptım desin. Yoksa zarar yani. Öyle olunca da bu evi 1400'e alan da bunu minimum 5'e falan kiraya vermesi lazım.
5 de yüksek rakam insanların gelirine göre. Burada bir yani herkesin haklı olduğu bir durum var arkadaşlar. Yani bunun bir çözümü yok. Yani işte kiranın sabitlenmesi falan filan olsun diyorlar. Ya bu, böyle bir şey mümkün mü ya? Yani kirayı nasıl sabitleyeceksin yani? Hani adam evimi vermiyorum diyor. Tamam, kontratı düşük yapar, öbürünü yüksek gösterir. Ya der ki ben depozito istiyorum der. 10 kira depozito istiyorum ya da devrediyorum der falan filan vesaire. Bir sürü saçma sapan şeyler çıkar o zaman yani. Öyle bir şey yok yani. Hani ki işte kiralar sabit kalsın falan bilmiyorum. Ben bir şey anlam veremiyorum yani o söylemlerden çıkıyor. Ya o söylemler şöyle bir durum ortaya çıkar. Mülk sahibi evini hiç kiraya vermez. Boş tutar ya. Yani evini kiraya verecek olan der ki ya ben çok düşüğe kiraya vereceğim evim yıpranacağına. Bir de vergi ödeyeceğime hiç boş dursun der yani. Daha büyük bir sorun çıkar ortaya. Onun için o çözüm değil. Peki ne olacak dersek arkadaşlar, ya sorun devam edecek. Çünkü ciddi bir arz problemi var. Talep var, arz yok. Yani müteahhitler çok yanaşmıyorlar inşaat yapmaya. Hani ruhsat başvurusu 800 bin falan ama bunun çoğu şey yerine dönüşümler. Yani binayı olduğu gibi herkes kat maliklere para verip, yani anlayacağınız şekilde söyleyeyim, kat maliklere para verip binasını yaptırıyor. O şekilde yani. Hani müteahhitler daire kalacak projeler falan filan pek yok yani. Arsalarına pek bir şey yapmak istemiyorlar. Önünü göremiyorlar. Şimdi dediğim gibi fiyatlar daha yükselecek arkadaşlar. Şu ana kadar fiyatlar yükseldi. Aslında şimdiye kadar fiyatlar çok yükselmedi. Şöyle yükselmedi. Zaten 2015'ten bu tarafa fiyatlar hiç yükselmemişti. Neredeyse aynı seviyelerde kalmıştı yani. 2018, 2017, 2018, 2019'da hep sabit kalmıştı. Hatta ucuzlamıştı bazı bölgelerde. Değerinin altına düşmüştü. İşte bu bölgeler nereler? Mesela Kadıköy'de falan, Bağdat Caddesi'nde bırakın yükselmeyi düşmüştü <laughs> bazı semtlerde. Yani bundan sonra arkadaşlar maliyet yükseldiği için fiyatlar daha da yükselecek. Kiralar ne olacaktır? Kiralar zaten yükselecek de hani zaten yükselmeye başlıyor. Çözüm ne dersek dostlar, bir kere devletin acilen, acilen arazi geliştirmesi lazım. Arazi lazım. Arazi yok. Müteahhitler dese ki ben inşaat yapacağım. Arsa yok. Nereye yapacak? İşte burada bazı şeyler geliyor. Şeyler işte binalar eski, işte dönüşüm olsun falan. Nasıl dönüşüm olacak ya? Bina zaten 5 katlı, imar 5 katlı. Nasıl dönüşüm olacak? Yani orada kat malikinin para vermesi lazım. O da kimse vermek istemiyor. Müteahhit uğraşıp duruyor yani.
Yani o da çok çözüm değil yani. Onun müteahhitlerin rahat inşaat yapabilmesi için arsa lazım. Devletin arazi geliştirmesi lazım. Bir. İkincisi de müteahhitlere bir finansman sağlaması lazım. Yani kendi finansmanlarıyla yaptığı zaman bir kere üzerine direkt %25 maliyet, paranın maliyetini koyuyor. Haklı yani. Yani sonuçta parasını mevduata koysa yine parayı kazanacak yani. Niye yani soğuğun altında uğraşsın ki? İnsanlar uğraşsın ki? Hani basit bir iş değil yani. İnsanlar uğraşıyorsunuz. İşçi bulmak bile zor. Yani gerçekten yani farklı bir konuya girdik ama işçi bile yok yani inşaatla çalışacak. Yani Afganlar falan kızıyor. Onlar da olmasa inşaatlar çalışacak insan yok yani. Yani dostlar dediğim gibi sorunlar birkaç yıl devam edecek gayrimenkulde. Yani kirada oturanlar için de çok zorlu süreçler var. Eskiden daireyi kiralayıp şu an ucuz oturanlar arasında benim gördüğüm şu an mülk sahiplerinde problemler var. Ha, kimisi önemsemiyor. Kimisi de diyor ya kardeşim işte benim ev sahibim yükselt sen de yükselt veya işte ben bununla geçiniyorum. Her şeyin fiyatı yükseldi. Bu geride kaldı. Ya basit bir örnek. Kişi 2, 3, 4 yıl önce kiraya çıkmış. 2000 lira kira ödüyor şu an. Emsal kira olmuş 4-5 bin lira. Ya bilemem çünkü hissettiğimiz enflasyonla gerçek enflasyon çok bir değil. Ona göre artış olmuyor. Ya burada ciddi problemler var. Bilmiyorum nasıl olur. Yani onu da muhtemelen bir 6 aya kalmaz artık çok haberini duyarız yani. İşte kiracı mülk sahibi kavgası veya mahkemelik oldular falan gibi. Ha, bunun çözümü yok açıkçası. Onun dışında arsa şu an insanlar bir de şu var. Gayrimenkul alanları ben sorduğum zaman çoğu aslında ihtiyacı olduğu için almıyorlar. Paralarını park etmek için alıyorlar. Yani mevduata koysa getiri yok. Döviz alsa sıkıntı. Yani diyor bari ben paramı iş de yapmıyor. Diyor bari bir konut alayım veya dükkan alayım, arsa alayım, dursun param burada. İleride bakarız. Bu mantıkla hareket eden de var. İlk evini alacak olanlar için tavsiyelerim de şu an krediler 1.20-1.30 civarında devlet bankaları, hani alabiliyorsanız yani hani herkes de vermiyorlar. Çok iyi bir rakam. Ben böyle kalacağını düşünmüyorum. Ha tabii bu iyi ama sizin hiç nakdiniz yoksa gidip 1,5 milyonluk daire alacaksanız tabii ki zor bir durum. Yani ne kadarını kredi kullanacaksınız? Kullandığınız rakamı ödeyebilecek misiniz? Ya daha önceki videomda dediğim gibi aldığınız kredi ödeyebilmeniz lazım. 2 yıl ödeyebilmeniz lazım rahatlıkla. İşte oradan kısarım, buradan kısarım ya gerek yok. Yani hayat standartlarınızı çok da düşürmenin bir manası yok yani.
Sonra şey sorular geliyor işte geçen bir dinleyicim yazmış. Üstad Sancaktepe'deyiz. 3+1 daire 1 milyon olmuş, balon fiyat var. Ya zaten 3+1 dairenin inşaat maliyeti 700 bin lira. Arsa hariç. Hani ne kadar, neresi balon olabilir bunun? <laughs> Ya şunu anlarım. Mesela Bakırköy'deyim, daire 8 milyon lira olmuş balon. Ya tabii yerine göre değişir bu. Aşağı projeden alırsan 15, 8 milyon olursa ucuzdur. Ama orada bir işte Zuhurat Baba'dır, Kartaltepe'dir. Burada da 8 milyonsa o fiyat yanlıştır. 3+1 için. Ama Sancak 1 milyonluk daire balon değil arkadaşlar fiyatı yani artık bu durumu idrak edelim. Ya zaten maliyeti belli, şeyi belli yani hani fiyat artışları tam gaz devam ediyor. İnşallah bir noktada durur. Hani durması da gerek vatandaşlar için. Çünkü artık normal maaş çalışanların bu gayrimenkullere erişmesi hakikaten zor ya. Normal başına sokabilecek gayrimenkullere erişmesi hakikaten zor hale geldi. Burada emlakçıları suçluyorlar. Açık, arkadaşlar burada size ben şöyle söyleyeyim. Emlakçıların zerre suçu yok. Niye suçu yok derseniz ben emlakçıyım. Ya ben hızlı satılsın isterim ya. Yüksek fiyata satılmasının bana bir faydası yok. Hızlı satılmasının bana faydası var. Ben hızlı satmam lazım ki herkesin işi görülsün. Yoksa ben yüksek fiyat yazayım bekleyeyim bir yıl. Niye bekleyeyim ben bir yıl? Para harcayayım, uğraşayım. Yani o arkadaş emlakçılar suçlu falan bence hiç çok boş bir muhabbet. Müteahhitler suç buluyor. Müteahhitlerin elinde zaten daire de yok arkadaşlar. Yani müteahhitler de suç bulmayın. Ellerinde daire yok yani. Şu an piyasaya bakın, sıfır daire olanlar zaten hep dönüşümden dairesini almış kişiler falan yani. Müteahhitlerin de toplasanız yani bir avuç daire ya var ya yok yani. Fiyatı yükselen ikinci el satıcılar arkadaşlar. O diyor o yükseltti, bu yükseltti, o da yükseldi, o her şey yükseldi. Dolar şu kadar oldu falan filan, altın şu kadar oldu. Yani birbirini tetikleyen bir durum var. Yani herkes yükseltince o diyor o fiyat olduysa belki de bu fiyat olur. Bu ha işin şey tarafı satılıyor da. Ya ben geçen bir ay oldu bir müşterime gittim. Dedi ne kadar yapar dairem? Dedim 2 milyon lira yapar. Hani ekspertizini yaptık. Yok dedi ya ben kendim ilan gireceğim, 3 istiyorum. 3'e sattı daireyi. Birisi almış daireyi yani. Şaşırdık ya, böyle bir durum da var yani. Alıyor da insanlar, anlamıyorum. Yani alıyor dediğim ihtiyacı var, alıyor, mecbur alıyor. Yapacak da bir şey yok. Kimseyi niçin alıyorsun diye suçlayamayız. Hoşuna bildiği dairedir, hoşuna gidiyordur, alıyor, istiyordur ya da daire bulamıyordur. Çünkü insanlar artık o kadar şeyden o kadar çok sıkıldı ki daire bulamıyor. Ondan sonra gidiyor, anlaşıyor, satıcı vazgeçiyor. Satıcıların vazgeçtiği durum yani İnanılmaz sıkıcı bir durum, sıkıcı bir hal aldı yani. Vazgeçiyor. Satmaktan vazgeçiyor. İşte diyor bu fiyat yükselmiş, ben satmaktan vazgeçtim. Satarsam yerine ne alacağım? Haklı. Satarsa hemen yerine bir şey alamazsa parası eriyor. Ya biz bundan 6 ay önce dairesini sattığımız kişiler parayı döviz yaptıysa veya TL'de kaldıysa, mevduatı koyduysa şu an zararda. Yani bariz zararda. Ha, tabii öngörülebilir miydi? Ha, ben fiyatların yükseleceğini öngörüyordum ama bu kadar hızlı beklemiyordum. Ha, içinde bulunduğumuz durumda gözüküyor ki bu maliyet artışlarına bakarsak daha da gidecek gibi duruyor. Bir de yabancı durum var arkadaşlar. Yani yıllık bir 50 bin konut alıyorlar ama burada kiralamalar falan cabası. Ya bu duruma bir çözüm getirilmeli diye düşünüyorum. Çünkü artık içinden çıkılamaz bir hal aldı gibi. Yani İstanbul'da bazı bölgelerde Türkçe konuşan insanlar yok. Alım da yapıyorlar, alıyorlar da. Mantıklı da belki İstanbul'dan gayrimenkul almak onlar için. Avrupa'ya yakın, Orta Doğu'ya yakın vesaire, lojistik özelliği var vesaire vesaire. Yani dostlar demem o ki biz gayrimenkulde sıkıntıları göreceğiz. Daha da devam edecek sıkıntılar. Şeye gelirsek bir de bu ticari alanlar var. Hani onlara yatırım yapalım, hani konut pahalandı falan. Dostlar ticari alanlar çok fazla prim yapmadı. Sebebi de şu. Yani ticariye kirayı vermek zorlaştı. Ondan sonra bir de ticari olarak da çok böyle abidik gubidik ticariler çıktı. Mahalle arasında daire olması gereken yeri dükkan yapmışlar. Yani 40 metre dükkan. Ne yapacaksın burada yani? Yani kiralık afiş asıyorsun. 2 ayda zor kiralanıyor. Ha daire olsaydı orası bir günde kiralanacaktı. Ya bir de ne iş yapacak? Zaten sokak araları çok fazla potansiyel olan yerler değil. Böyle abidik gubidik ticariler de var. Bunlar hani daireden bozma ticariler değil. Yani dostlar sonuç olarak özetlersek durumu, gayrimenkulde sorunlar devam edecek. Fiyatlar artacak daha. Çünkü maliyetler son doğalgaz zammından sonra daha da artacaktır. Arz probleminden dolayı fiyat artacaktır. Yabancı talebinden dolayı fiyat artacaktır. Bir sürü etken var artması için. Düşmesinin hiçbir sebebi yok. Düşmesini sakın. Ha düşer diyen bazı ekonomistler var. Hatta birkaç tanesini yazdım. Böyle işte kriz. Ya ne krizi ya? Ev bulamıyorsun abi. Ne krizi? Ev yok. O hala kriz diyor. Ondan sonra millete sattırdılar evlerini geçen yıl. Neyse. Kiralar artmaya devam edecek. Satış fiyatının endeksli olarak. Benim tahminim kiracı mülk sahibi sıkıntıları yaşayabiliriz bundan sonra.
Bundan 4 yıl önce bizim bir araştırmamız vardı arkadaşlar. Bunu farklı bir şey söyleyeyim de söyleyeceğim. Türkiye'de hane halkı gelirinin %27'si ile %30 arasında kira gideriydi. %27, %30. Ama şu an güncel kiralara göre bir hesap, geç şu an nasıl hesaplayacaksın? Her gün fiyatlar değişiyor yani. Bunu hesaplaması da çok zor. Bu oran çok yükseldi gibi gözüküyor. Yani insanlar başka başka giderlerinden feragat edip özel tüketimlerinden falan muhtemelen kirayı daha fazla kira giderleri artacaktır muhtemelen. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sağlıcakla kalın. Sorularınız olursa Instagram hesabına yazabilirsiniz. Ferda ileri Remax diye. Veya buradan sorularınızı yazabilirsiniz. Her daim cevaplarım yardımcı olmaya çalışırım. Çok teşekkürler.